2,5 yıl önceki kazada hayatını kaybeden kardeşi için o günden beri hukuk mücadelesi veriyor. İddiasına göre kazaya neden olan sürücü önce kaçtı, sonra olay yerine gelip bilgi aldı. Mahkemeyi de direksiyonda olmadığına inandırıp serbest kaldı. Ölen gencin ablası şimdi dosyanın yeniden açılması için Adalet Bakanlığı'nın vereceği kararı bekliyor.
Mezarlıktan eli boş, gözüm yaşlı dönüyorum şimdi.
Kardeşim daha 20 yaşındaydı. Daha gencecikti. Askerden yeni gelmişti. Bu genç yaşında vefat etti.
Kardeşinin ölümüne neden olan kaza 31 Ağustos 2021'de Antalya Serik'te yaşanmıştı. O gün bugündür kardeşine çarpan kişinin peşini bırakmıyor.
Eğer gören duyan varsa lütfen ihbar edin ki kardeşimin katili yakalansın. Lütfen yardım edin.
20 yaşındaki Emre Soylu Belek'te bir otelde çalışıyordu. Mesai bittikten sonra da arkadaş grubuyla denize gitmek için plan yapmıştı. Motosikletiyle bir arkadaşını götürmüş, diğerini almaya giderken hızla gelen bir otomobil ona çarpmıştı.
Ve alkollü sürücü motosikleti 50-60 metre sürüklüyor. Ve arkasına bakmadan kaçıyor.
Talihsiz genç o sürücü kaçtıktan sonra uzun süre yardım bekledi. Sonunda sağlık ekipleri olay yerine geldi ve ilk müdahalenin yapıldığı sırada ablasının iddiasına göre çarpan kişi olay yerine geri geldi.
Alkollü sürücü arkadaşlarının yanına gittiğinde panik bir şekilde gidiyor. Ve vallahi billahi ben yapmadım diye sürekli söylüyor. Arkadaşları sakinleştirdiğinde şüpheli bu konunun aralarında kalmasını söylüyor ve hep beraber kardeşimin yanına gidiyorlar.
Emre Soylu daha sonra hastaneye kaldırıldı ancak kurtarılamadı. Suçlanan kişi ise gözaltına alındı. Çünkü iddiaya göre olay saatinde o yola giren tek araç sürücüsüydü. Sevk edildiği mahkeme tarafından da serbest bırakıldı.
Yürütülen soruşturma 23 Şubat 2022 tarihinde neticelendirilmiş ve kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verilmiştir.
Bu karar ölen gencin ailesinde şok etkisi yarattı. İtirazlar da sonuçsuz kaldı ve karar hükme bağlandı. Aile şimdi şüpheli ve arkadaşlarının çelişkili ifadeler verdiklerini belirtip kapatılan dosyanın yeniden açılması için Adalet Bakanlığı'na kararın bozulması talebinde bulundu.
Bakanlığımızın vereceği karar bundan sonraki hukuki sürecin ne şekilde evrileceğini belirleyecektir.